Herkese merhaba. Kaçamak tariflerden sonra tekrar e, fit tariflerimize dönüyoruz. Bugün kalorisi çok düşük ve gerçekten çok leziz bir çorba tarifi vereceğim size. Şimdi bunun için malzemelerimiz: bir adet havuç rendesi, un, şehriye. Ee, bu limonun tamamını kullanmayacağız. Yarım limon. Burada üç kaşık, üç çorba kaşığı, şöyle hemen hemen yirmi beş mililitre gibi yağımız var. Bir kase diyet yoğurt, su, karabiber ve tuz. Evet, başlıyoruz. Önce yağımızı tavaya koyuyoruz. İçine havucu. Şimdi havucu kavuracağız. İyice pişmesini sağlayalım önce. Bu şekilde kavurmaya bırakıyoruz. Havuçlarımızı iyice kavurduktan sonra sıcak suya bir, iki, üç, evet, dört fincan koyuyoruz. İçine dileğinize göre bir, iki, üç ve dört kaşık şehriye. Evet. Bu pişmeye devam ederken terbiyesini hazırlıyoruz. Bunun için yarım limonu bu şekilde sıkıp bir kase yoğurdu ilave ediyoruz.
Karıştıralım. Bu karışımımıza şöyle iki kaşık da tepeleme un koyalım. Şimdi bunu güzelce karıştıralım. Evet, bu karıştırdığımız terbiyeden bir miktar sıcak sudan katıyorum. Kesilmemesi için eşitlemeye çalışıyorum ısılarını. Zaten yoğurdum çok soğuk değil, dışarıdaydı. Evet, şimdi bunu şöyle karışıma yavaş yavaş sürekli karıştırarak ilave ediyorum. Eğer bu aşamada sürekli karıştırırsak yoğurdumuz kesilmez. Başlıyoruz. Evet, sürekli karıştırıyoruz. Hiç kesilmeden yoğurt. Harika bir karışım elde ettik. Şimdi buna biraz tuz, biraz da karabiber ilave edip şehriyeler pişene kadar ateşte bırakıyoruz. Evet, çorbamız pişti. Kıvamı gördüğünüz gibi çok hızlı, pratik, kalorisi de çok düşük. Şu şekilde servis tabağına alıyoruz.
Evet, bu kadarı yeterli bir porsiyon için. Şuraya bir damla damlattık. Onu da peçeteyle alıp çorbamız hazır. Hepinize afiyet olsun.